Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? 6500 TL'li oyunumuz başlasın. İki defa şimdi 18.000 lira alacağım derken basamadık. İş 19-36 arasına 6500 lira koyacaktık. Vakit yetişemedik. 1500 lira koyduk. İnşallah gelir. Gelmeseydi hepsi giderdi yani. Kötü olurdu. Tüh. Allah'ım ya Rabbim ya. 18.000 liradan olduk bak ilk spinden ya. 6500 lirayı oraya gömecektim ya. 19-19 attığı için yetişemedik baba ya. Vallahi yetişemedik ya. Yetişemedik baba ya ilk spinden. 18.000 lirayı da çok güzel başlangıç yapardık yani. Şimdi 3 kez 64.'yü de atabilir abi. 13-24 arası. Hadi oğlum 25 de seversin, 18 biri de seversin. 21. 21 attı. 23 pardon. O 23 12.000 liramızı aldık. Bak 3 eldir tutturuyoruz. Bir türlü 18.000 lira olmadı para ya. Ne bereketli bir şeymişsin be. Arkadaşlar 25-36 arası 2K kafa sütunlarda yokum abi. Sadece rakamlarda varım. 1-12 arası 2K kafadayım. Rakamlarda varım. 1-12 25-36. 1-12 25-36 0 komşuda da ya yapma şunu be oğlum ya. Ya yapma şunu ya. 19 değilsin değil mi? 19'a düştü baba ya. Bir de orada düşseydim bari be. 4'e düşseydim be bari. Abi 5 kez attı. 5 kez. 5 kez attı abi. Gerçekten 5 kez attı yani. Yapacak bir şey yok abi. 0'a 500 attım. Ha, tek korktuğum sayı 3 numara. 3'ü atlatabilirsek büyük gelir diye tahmin ediyorum. Çünkü 5 kez büyük attı. Yine büyük atacağına inanıyorum.
Hadi oğlum be. Büyüye düş. Oh. Harikasın be. Harikasın be. Çok güzel oldu be. Harikasın be. Şimdi 28, 7, 12, 2, 4, 8, 18, 1, 3. Şöyle bir komşuyu aldık. 25'e 500 atacaktık, olmadı. Arkadaşlar sıfır komşudayım. Geleceğine inanıyorum. 600'lük pullara denk gelmesi lazım. Hadi oğlum. Hadi bir güm diyelim be. Lan büyüye düş. 22. 22 olsun. 13 bin lira alırız. Bastığımızı alırız. Ama kapanımıza bir otursaydı ve çok tatlı olurdu ya. 29 olsa, 35 olsaydı harika olurdu. Şimdi iki komşu. İki komşu 3 0. Kapanı gördünüz mü baba? Şimdi istatistik olarak büyük sayı atıyoruz. Her sayı büyük oluyor. 0 atabilir diye 0 kapattım. 22 orta bölgeyi tekrarlar diye yine büyüklere tıkladım. Hadi be! 19. Güm güm güm. İşte bu. 2000 lira corner'da var. 4000 köşede var. 200 290 lira göbekte var. 40 bin lira be. 40 bin lira. İşte bu analiz buna deniyor. Kral analiz buna deniyor. Anladın mı? 22'den sonra 22 tekrar bölgeyi tekrarlar ama büyükten tekrarlar diye oynamıştık hatırladığınız kadarıyla. Millet şimdi büyüye yüklenecek. Anladınız mı? Küçüğe yüklenecek şimdi. Sıfır tarafına da yüklendim çünkü. Sıfır tarafında da varım yani sıfır atabilir diye. Çünkü 2'yi 3 de geciktirmedi. Sıfırın yanına düşecek. Başka bir yere düşmemesi lazım.
20. Harika oldu be. Harika oldu be. 21 misin? Aynen. 63 bin liramızı aldık. 68 bin lira oldu baba. 68 bin lira oldu. Şimdi 7 10 0 2. Şimdi orta bölge o 3 defa attı. Demin de 5 kez attı. Bu sefer almadım ha. Bu sefer bizden yana ol be. Sütunlarda varım. Orta bölge atma. Sıfır tarafı da olur. Sıkıntı yok da. 32. Lan yapma be. Neyse 800'lük pula denk geldi be. Aynı zamanda da 2000 lira da aşağıda var. Güzel oldu. Tamam, 800'lük pula denk geldi. Kasa 78 bin lira oldu baba. Şimdi bir tekrar daha yapıyorum. Abi şimdi bak, 4 kez orta bölge attı. Ben orta bölgeyi şu an oynamadım. 1-12 arası 25-36 arası oynadım. Analizimi yaptım. Sıfır tarafını da aldım. Sıfıra da 1700 lira gömdüm. Bu kadar basit işte, anasını sattım. Bu kadar basit lan. Bu kadar basit. Analiz buna denir. Paralarda yığdırdım 6 numarada. İşte bu. 10K'da kafada var. 4K'da aşağı sütunda var. Gelsin baba 114.000 TL. 122.000 lira kasam var. 122.000 lira kasam var.